Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve hadi oyunumuzu oynayalım. Girdim bakalım Brawl Stars'a. Evet. <clears throat> Hızlıca girelim. Boss savaşı oynayalım. <clears throat> Aslında El Primo da güzel. Bir de boss savaşında sekiz bit seçim bakayım. Yok ya, karakter çıksın diye sen aksesuar çıkıyor sonra. Güzel. Arkadaşlar siz çok rahatça izliyorsunuz da bunda bayağı kasıyor arkadaşlar. O yüzden şu an ben çok zor oynuyorum. Hadi bakayım. Nani güzel ya. Nani güzel oynuyor. Güzel. Boss deliye dönünce biz bittik. Deli Boss'tan bizle asiktir. Boss bizle alakanıyor işte şimdi. Alakanınca alakanınca alakanın <laughs> dilim tutuştu, söyleyemedim arkadaşlar. Ah Nani ne yapıyorsun ya? Çık çık tavuk gibi koşuyor vallahi hem sen de. Ah Nani em ya. Arkadaşlar bazı arkadaşlar bazı bazen böyle oyuncular gönderiyor, bazıları mal. Mal çıkıyor yani. Mal dediğim mal. Mal çıkıyor yani. Siktir bok. Ems kaç. Abi çok hızlı koşuyor. Abi bayağı hızlı. Kaç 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 kaç. Yok siktir bok. Oğlum mal mısınız lan? İkiniz de çıkacak oğlum. Tam tam. Lan deliye dönecek bu. Lan bayağı bir feci boss ha. Ben inşallah ben doğacağım ya. Şimdi doğacağım bakayım. Ben de doğdum evet. Sık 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 ben de kaçacağım. Emz öldü. Ben de öldüm evet. <laughs> Em yavaşlattım da. Oha, internet gidiyor lan. Abi uy. O siktir. Has deli. Ananı. Lan hadi lan. Lan sıkıyorum sıkabildiğim kadar. Lan. Hadi ben hani. Hadi be. Hayır abi ya, kaybettik kaybettik. Abi bayağı bir zor ya. Çılgını geçemiyorsun. Hangi karakter olsun. Canı on iki falan kalıyor da. İşte geçemiyorsun ya. Mike'ın da niye? Mike'ın da aksesuar donduruyor zaten. Arkadaşlar. Dondurduğu için Mike seçtim bakalım. İlk başlardan çok kasıyor. Evet. Başlardan kasıyor. Biraz. Bakalım donduruyor mu? Yok abi, bir saniyenin de bir bok olmaz ki. Oy, çok fena kasıyor. Das. Bir de yirmi vurdum. Hayır. Oo. Atladı sandım. Siktir. Beni sikeyim. Hayır. Lan. Oo abi. Abi. Güzel taktikte bak. Orası şeydi değil mi? Oha, oraya giremiyordu bu. Güzel abi. Ben bilmiyordum bunu. Kutlu bomba aksesuar gitti. Kutlu kutlu. Hadi. Lan zincir zincir diyor. Siktir. Siktir bok. Siktir. Bok gitsin. Ananı ellerinden götürürüm. Ben senin ananı. Oh, güzel güzel. Hayır, yirmi beş çılgına dönecek abi. Lan ne yapıyorsun? Lan. Lan boss. Şaka gibi. Şaka gibi abi, şaka gibi. Bu Colt doğduğu gibi öyle lan. Hadi gel. Colt öldü ve ben kaçmam lazım. Siktir. Ananı sikerim ha. Allah ananı sikerim. Gelme lan.
Abi ben saniye. Yok abi yok yok. Ben bunu yine çabamız çılgın, evet dostlar. Hmm, acaba ne seçeceğim? Kar seçeyim, savaş topu oynayalım. Kar diye bir kişiyi sevmiyorum. Ama oynuyorum yine de. Çok güzel oynamıyorum. Savaş topunda çok güzel oynamıyorum ben yani. Bismillah. Siktir, bunlar çok güzel. Onun ne oldu lan? Özel özel kim lan bunlar? Bak. Yok abi kaybettik yok. Adamlar bayağı iyi çıktı. Yok yok. Hayır ya. Lan Max çok güzel. Ya güzel tuttu bak. Noob dedik tuttu. Lan Mortis mal mısın? Ya. Lan hadi. Hadi be. Bir tane daha sandım. Lo. Ya ananı. Abi burası şeydi değil mi? Leon'un ultisi ya. Leon ultisi olmasa yüzde yüz gol abi. Oha. Lan oğlum şu şerefsizin kümesini öldür lan. Tavuk kümes. Tavuk kümes dediğin kümesi. Nerede lan? Ha siktir sikerler. Lan Crow. Nani nani. Bu Rico değil. Rico olsa sektirirdi. Be. Lan Max mi? Lan Mortis bak sen. Mortis çok kaşınıyor be. Mortis çok kaşınmıyor. Çok mutlu kaşınıyor. Ananı sikeyim. Hı. Bundan da eksi beş yedik. Güzel yedik arkadaşlar. Bu ne be? Oo, en sevdiğim harita. El Primo ile ben bunu çok güzel oynuyorum. Oo, Primo. Ben de çok güzel. Ah siktir. Ya abi adamlar oradan bir attı mı geri çeviremiyor. Ananı! Abi. En iyi oynadığım haritası bu. Ne oldu lan en iyi oynadığım harita? Bu ananı ya bırak be. Abi ne oluyor be? Kaç kupaydık, kaç kupaya düştük. Gerçekten. Dehşet bir şey yok. Normal maç oynadığım gibi. Normal maç oynayan aradığım. Ananı sikeyim. Has ananı. Yok abi gitti. Şanlı Türk ama bak Türk adamdır. Türk atar kardeşim. Bu çünkü Türk. Bu Türk. Hadi bakayım. Az siktir. <laughs> Abi hadi bakayım. Az siktir götünü sikeyim. Aa. Var ya Türkler efsane oynuyor. Ve arkadaşlar bu videomuzun adı da eksi yeme challenge olacak ve bay bay.